Selamünaleyküm. Anadolu Gençlik Derneği Trabzon Şubesi olarak depremde hayatını kaybeden kardeşlerimize tekrardan Allah rahmet diliyoruz. Yaralılara acile şifalar diliyoruz. Acımız büyük. Rabbimiz acımızı dindirsin, dertlerimizi azaltsın. Bir daha böyle felaketleri inşallah bizlere yaşatmasın. Biz de Trabzon Şubesi olarak depremzedeleri ısıtmak, onlara destek olmak, acılarını dindirmek, onlarla beraber olduğumuzu, onların derdiyle dertlendiğimizi ifade etmek üzere bir soba kampanyası başlattık. Bu minvalde 750 sobalık ilk tırımızı Adıyaman'a gönderdik. Teslimatını yaptık. İhtiyaç sahiplerine teslim ettik. Şu an ikinci tırımızı, yani ikinci 750'yi çalışmaktayız. Burada Atasoy Mutfak Ürünlerinde ikinci 750'nin imalatını yapıyoruz. Destek veren hayırseverlerden Allah razı olsun, bir kampanya başlatmıştık. 450 TL'ye bir soba diye. Tabii burada üretimi biz yapıyoruz. Yani işin emek kısmı tamamen bizim teşkilat mensuplarımız ve destek veren kardeşlerimiz tarafından karşılanıyor. Onun için maliyeti aşağıya çekmiş olduk. Sobamızın yanında 3 tane borumuz, dirseğimiz, sıvı jel yakıtımız, reşomuz, ayrıca kibritimizi veriyoruz ve deprem zedeler için, özellikle çadırda kullanacaklar için önemli olan bir husus, altlığı da ekleyerek iyi bir takımla ihtiyaç sahiplerine teslim edeceğiz inşallah. İkinci tırımız Allah nasip ederse salı sabahı Elbistan'a yola çıkacak. Destek verenlerden, emeği geçenlerden, dua edenlerden hepsinden Allah razı olsun. Çok büyük bir çalışma oldu. İmece usulüyle tabiri caizse çalıştık. Selçuk Atasoy, Murat Atasoy başkanlarımızdan Allah razı olsun, mekanlarımızı açtılar. Onlar mekanlarını verdiler, bizler çalıştılar, biz de destek olduk. Ve güzel bir çalışma çıktı. İnşallah bu hayır yerine ulaşacak. Depremzedelerimizin de bir nebze olsun ihtiyacı gidermiş olacak. Hem bedenlerini hem de yüreklerini ısıtmış olacağız. Allah razı olsun. Selamünaleyküm.